Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Lafı fazla uzatmayacağım. Geçen haftaki Trabzonspor Sivasspor maçında, yani Sivasspor'un sahasında oynanan yine 1-1 biten karşılaşma ve az önce oynanan Fenerbahçe Sivas karşılaşmasında da yine maçın 1-1 bitmesinden sonra böyle bir video çekmek istedim sizlere. Kısa bir video olacak. Lafı fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar video başında da gördüğünüz gibi tahminler ve iddiada kazanmak için nelere dikkat etmeliyiz? Benim eski videolarımı da izleyen, yeni güncel videolarımı da izleyen insanlar bilir. Ben tahmin yapmadan önce iki takım arasındaki eski maçlara mutlaka bakarım. İç sahadaki maçlarına ve dış sahadaki iki takım arasındaki maçlara kesinlikle bakarım. Analiz yapmadan önce istatistiklere bakarım. Puan durumu olsun, atılan gol, yenilen gol, işte son maçlarda ortalama kaç gol yemiş, iç sahadaki durumu nasıl, dış sahadaki durumu, bunları hep kontrol ederiz. Son olarak üçüncü madde belki de bana göre en önemli madde. Çünkü şöyle atıyorum bir takım mesela Beşiktaş ligdeki konumu çok da kötü değildir. 4. sıradadır, 5. sıradadır. Beşiktaş'ı gördüğünüz zaman banko 2 verebilirsiniz. Ama Beşiktaş ligdeki deplasman karnesi kötü olduğunda mesela eğer bunu araştırırsanız mesela Beşiktaş iç sahada çok iyi. Ama dış sahadaki performansına baktığınız zaman 11 maçta 1 galibiyet aldığını gördüğünüz zaman Beşiktaş'a direkt 2 vermekten çekinebilirsiniz. Keza aynısı Galatasaray için de geçerli. Galatasaray'da bu yıl deplasmanda oynadığı 10 karşılaşmada yalnızca 1 galibiyeti var. Ya bunlara bakıldığı zaman arkadaşlar iç saha ve dış sahaya özellikle bunları kontrol edildiği zaman iddaa ve tahminlerimizde daha başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Hemen kısaca geçen hafta Fenerbahçe ve Sivasspor arasında oynanan bu karşılaşma için 3 gün önce sizlere anlattığım, bunları anlattığım bir video vardı. Kısaca hemen sizlere şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Siz de ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ayrıyeten mesela atıyorum tahmin videoları izliyorsunuz. Ben olsun, başkaları da olsun. Bunları izlerken aklınızda fikir edinemiyorsanız bile siz en azından bu şekilde benim dediğim bilgilere dikkat ederek bunları her yerden bulabilirsiniz. Live score var, ondan sonra Maçkolik var da ya Google'a bile yazdığınız zaman istatistik bir sürü önünüze istatistik dökecek site çıkıyor. Yani hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Şimdi gelin arkadaşlar Sivasspor maçında ben geçen haftaki tahmin videomda neler demişim bir izleyelim arkadaşlar.
Şimdi geçen haftaki videomu başlatıyorum arkadaşlar. Zaten kısa bir konuşma olacak. Sizlerden de dinlemenizi ve dediğim şekilde analiz yaparsanız sizlere ne gibi faydası olacağını göreceksiniz. Hem skor oynayanlar için, hem karşılıklı gol oynayanlar, hem de tahmin yapanlar için böyle şeyler gerçekten önemli. Çünkü benim kanalımı izleyip iddaa oynayan da var, Spor Toto oynayan da var. Sırf zevk için, futboldan zevk aldığı için izleyen bile var. O yüzden 2 dakikanızı, vaktinizi almadan izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle başlatıyorum videoyu ve susuyorum arkadaşlar.
Dördüncü karşılaşma Sivasspor'la Fenerbahçe arasında. Burada arkadaşlar favori Sivasspor gösterilmiş ki bence bu gayet normal. İddiada ama Fenerbahçe favori gösterilmiş. Neden Fenerbahçe favori gösterilmiş? Bunu da pek anlamadım. Zaten Sivasspor son 4 yılda arkadaşlar Fenerbahçe'ye yenilmiyor iç sahada. 2 galibiyet, 2 de beraberlik almış. Onun dışında deplasmanda da Sivasspor'un Fenerbahçe'ye karşı son 4 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 mağlubiyeti var. Yani Sivasspor aslında son yıllarda Fenerbahçe'ye bir üstünlük kurmuş durumda. Sivasspor'un iç sahadaki son karşılaşmada Trabzonspor'a karşı da bariz bir üstünlüğü vardı arkadaşlar. Maç her ne kadar 1-1 bitse de Sivasspor daha topa hakim olan, daha fazla pozisyon arayan taraftı. Kar yağışının da etkisiyle birlikte bu şekildeydi. Ben burada da yine soğuğun etkisiyle beraber Sivasspor'un favori olduğunu düşünüyorum. Ama ben burada da yine sürpriz bir 0 seçeneğini tek geçmenizi tavsiye ederim. Hani kayarsa bence 1-0'a kayar. Fenerbahçe'ye ben pek şans vermiyorum. Çünkü Altay karşılaşmasını da izledim. Antalya maçını da izledim. Yok yani Fenerbahçe yokları oynuyor. Altay benim bu ligde düşmesine kesin gözüyle baktığım bir ekipti. Fenerbahçe onları bile çok zor yendi. Sivas maçında ben yine sürpriz bir 0 bekliyorum. 1-1'lik bir skorla. Onun dışında kayarsa da 1-1'e kayar. Tek tercih 0. Çünkü hem de çok az oynanmış. Yani 1 ve 2'ye bakıldığı zaman %28 gerçekten sürpriz bir seçenek olur. Burada tek tercih 0, çifte şansım ise 1-0. Yani ben Fenerbahçe kazanamayacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. 5. karşılaşma.
Şimdi arkadaşlar videoyu izledik. Videoda dediğim şeyler zaten sizlere anlattığım şeylerin üzerinden yürüyor. İlk başta baktığım zaman Sivasspor'la Fenerbahçe'nin arasındaki maçlara bakıyorum. Sonra Sivasspor'un iç sahadaki maçlarına bakıyorum. Sivasspor'un soğukta Trabzonspor'a neler yaptığından bahsedip Fenerbahçe'ye karşı da üstün bir futbol oynamasından bahsediyorum. Ve skor tahmin olarak 0. Onun dışında çifte şans verenler oluyor. Çünkü bütçesi yüksek olanlar oluyor. 1-0 öneriyorum. Skor olarak da söylediğim skor 1-1. Çünkü neden? Hem Sivasspor'la Fenerbahçe arasında oynanan son Sivasspor'un sahasında oynanan 3 karşılaşmanın ikisi 1-1 bitiyor. Hem de son karşılaşmada lider olan Trabzonspor'u da yine iç sahada 1-1 berabere bitmesinden dolayı ben iki takıma da burada bir puanın hani üzmeyeceğini düşünerekten skor tahmini olarak da 1-1 dedim. Ya böyle şeyler arkadaşlar, şimdi tekrar sizlere söylediğim gibi hep böyle düşünmeniz gerekiyor. Atıyorum mesela Başakşehir Göztepe maçı için de aynı şeyler geçerli. İşte bir sonraki maç Hatay Rize. İşte bu şekilde analizler yapın. Mesela atıyorum takıma bakmayın oynarken. Veya işte Başakşehir'e %68 oynanmış, Hatay'a %71 oynanmış. Zaten demek ki Hatay banko deyip Hatay'a 1 oynadığınız zaman, mesela ben bu videoyu yayınlarken Hatay ağır favoriydi. Ama biz mesela Rize'ye de şans verilmesi gerektiğini söyledik. Sonradan Rize'nin oranı iyice yükseldi. Hem de Hatayspor hafta içinde oynanan Alanya karşısında 6 gol yedikten sonra bence Hatay'a direkt 1 verenler kesinlikle çok pişman oldu. Atıyorum bir çifte şans alabilirdi 0'la veya 1-2 ile 1-0'la. Ama direkt Hatay bu kadar bence banko değildi. Hatay gerçekten bir maç çok iyi oynuyor, bir maç çok kötü oynuyor. Galatasaray'a karşı muazzam top oynadılar ama sonraki maç 6 yediler. Ya ortası olmayan bir takım ve Rizespor'da küme düşme hattında. Rizespor'u bilenler bilir arkadaşlar. Genelde ligin ilk yarılarında kötü gidip ikinci yarılarında yükselen takım. Dediğim gibi bu işe 3 liralık da oynuyorsanız 10 liralık da 1000 liralık, bu hiç miktarı hiçbir şekilde fark etmez arkadaşlar. Oynadığınız zaman kesinlikle ve kesinlikle ligdeki puan durumuna değil de istatistiklere bakın. En önemli bakacağınız şey arkadaşlar takımların iç sahada ve dış sahada ne yaptıkları. Çünkü takım iç sahada çok başarılıdır, dış sahada çok kötüdür. Gaziantep mesela iç sahayla dış saha oranı siyahla beyaz gibi. Galatasaray öyle, Beşiktaş öyle, iç sahayla dış sahaları çok farklı. Bunları bilmek gerekiyor. Onun dışında bir de aralarındaki maçlara bakın. O da neden arkadaşlar? Psikolojik üstünlük. Mesela bakıldı. Sivasspor 2018'den beri Fenerbahçe'ye yenilmiyordu ve yine yenilmedi. Psikolojik bir baskıyla geldi Fenerbahçe buraya ve yine galip gelemeden gitti. Bu yüzden aralarındaki maçlarda kesinlikle çok önemli arkadaşlar. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm için kısaca bir şekilde anlatmak istedim. Çünkü tahmin videolarında böyle araya şeyler anlattığım zaman videolar uzuyor. Çünkü ben oraya sadece tahmin yapmak için bu videolara başlıyorum. Mesela bu videonun başlığı Spor Toto 24. hafta tahminleriydi. Hani o videolar uzamasın diye bunu ben hep söylemek istiyordum. Bunu da bu videoyla belirtmek istedim arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa da abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.